Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün sizlere göbek yağlarını çok güzel bir şekilde yaktıracak olan harika bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntem gerçekten çok basit ve bu yöntemle binlerce kişi göbek yağlarından çok güzel bir şekilde kurtuldu. Ancak çok ince ve önemli detaylar var. Yani nasıl yaparsak faydalı olur, nasıl yaparsak fayda göremeyiz. Tüm bunları konuşacağız ama öncesinde lütfen videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kürü 2 sene önce kanalımda paylaştığımda ilk başta insanlar gerçekten çok şaşırdılar. Yok artık olur mu öyle şey falan dediler. Pul biberle göbek mi erirmiş kardeşim dediler. Ama sonra içlerinden bu kürü deneyenler çıktı ve deneyip fayda görenler olduktan sonra tabii ki bayağı bir popüler oldu arkadaşlar. Mizah sayfalarında, makale paylaşan internet sitelerinde, haber sitelerinde çokça yer aldı. Limon kullandık, pul biber kullandık ve yoğurt kullandık. Peki bu üç malzeme bu kadar basit, herkesin evinde olan, elinin altında olan bu üç malzeme nasıl oluyor da göbek yağlarını eritiyor? Çok da güzel eritiyor arkadaşlar. Nasıl? Şimdi bu kürü yaptığımız süreç içerisinde akşam 8'den sonra hiçbir şey katı madde yemiyoruz arkadaşlar. Çay, su, soda bunlar içilebilir. Bunlarda sıkıntı yok. 8'den sonra hiçbir şey içmiyoruz, yemiyoruz ve yatmadan en az 2 saat önce arkadaşlarım bu kürü yapıp yiyoruz. İşte o zaman bu kür gece boyunca biz uyurken çalışan ve bizi zayıflatan bir takım hormonların da etkisiyle birlikte çok güzel çalışarak göbek bölgesindeki yağları misler gibi eritiyor. Denemesi bedava arkadaşlar. Bakın hiçbir şey kaybınız yok. Gidin yoğurdunuzu alın. 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım limonunuzu sıkın. Hatta varsa elinizde bunun içerisine 1 tatlı kaşığı zeytinyağı da çok faydalı olacaktır. İşte bu kür metabolizmayı çok güzel bir şekilde hızlandırıyor. Bunu deneyenler zaten farkını hemen fark ediyor arkadaşlar. Kanalımıza her gün 2000'in üzerinde 3000'e yakın yeni arkadaşımız katılıyor. Dolayısıyla ben bu kürleri zaman zaman tekrardan hatırlatma ihtiyacı duyuyorum ve en çok fayda görülmüş kürleri sizlerle tekrardan paylaşıyorum. Ve bu kürü eğer benim eski takipçilerimden bu kürü yapanlar varsa lütfen aşağı yazsınlar. Çünkü bu kür gerçekten çok faydalı. 15 gün devam ediyoruz her gece. Sabah değil arkadaşlar, bunu gece yapıyoruz. 15 gün devam ediyoruz. Bir hafta ara veriyoruz ve 15 gün daha devam ediyoruz. Şimdi her zaman dediğim gibi Emziren anneler, işte hamileler, kronik ve alerjik rahatsızlıkları olanlar doktorlarına danışmadan yapmıyorlar sevgili arkadaşlarım. Bu insanlar için ben buradan net bir şey söyleyemem. Bu çok yanlış olur. Ancak normal sağlıklı bireyler bu kürü kullanabilirler. Ne yapıyorduk? Yatmadan en az 2 saat önce yiyorduk ve bu kürü yaptığımız süreçte akşam 8'den sonra hiçbir şey yemiyorduk. Ve tabii ki günlük beslenmemize de mutlaka dikkat ediyoruz. Çünkü eğer kilo vermek istiyorsak bu bir süreç ve bu bir bütündür. Tamamıyla ele alınmalıdır sevgili arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Beni Instagram'dan ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Orada gün boyunca sizlerle motivasyon paylaşımları yapıyorum.